Bu videoyu Godzilla sevenler için hazırladım. Ben de Godzilla seviyorum. Godzilla sevenlerle birlikte. Geçenlerde Godzilla versus. Kong çıkmıştı. Onu da istedim. Ve kendi kendime dedim, Godzilla Kong Godzilla neden yenemedi? Burada başka bir tane daha vardı. Bir de niye Godzilla Kong'un üzerine bastı? Bunu hepiniz herhalde ak- akıl etmişsinizdir. Godzilla Kong üstüne basarak onu Godzilla ikide yap. Onu Ghidorah yaptığı gibi e, onu patlatmak istiyor. Yani onu yakmak istiyordu ama e, herhalde bu enerjiye bir şey olmuş enerjisine. Ama yapamadı. Ama nedeni ne? Bunun alakalı iki teorim var. Fakat sever misiniz bu iki teorimi bilmem. Birincisi şu. Godzilla bunu şey Mothra olmadan yapamıyor olabilir yani. Sonuçta filmde Mothra var ya enerjiyle arkadaşlar e, nükleer daha patlaması yapmıştı. Ama e, evet, bununla alakalı ama sonradan bu sönmüştü yani. Arkadaşlar demek istediğim artık yapamıyor olabilir. Ama Godzilla üç çıkarsa bunu hep beraber öğreneceğiz ve Godzilla üçün e, ana kötüsü kim olacak? E, ya teorisi yarın olacak bu arada. E, bu arada dün de bir video attım. O da Ditir ve Sev. Bana biri ama bana biri bulamadım. Meğersem yemek sepetindeki bir şeymiş. Bana bir merak ettim, ben bilemiyordum. Onu da yaparız yani o videoda ama A yüz bir kapı değil karşılaştırdık. Bence güzel bir karşılaştırmaydı. Ee, Bu arada Godzilla, Godzilla ikide niye konu olduğu yedi sorusuna da bir cevap vereyim. Ee, şimdi o baltaların yapımını dövmüşlerdi ya da o, o sırada kendisine kafa tutan e, ya da geçmişte e, ona kötü ya da geçmişte kötü anılarını getiren insanlarla savaşıyordu. Bu sırada arkadaşlar Kong'u hissedemedi çünkü onunla alakalı bir şey yoktu. Ondan aslında korkmuyordu. Abi yani korksaydı o teknelerin olduğu yere gelmezdi. Ve zaten o enerjisiyle Kong'u pataklamasıyla anlıyordum ben bunu. Ama aklımda da kalmıştı. Do Kong niye Mechagodzilla'yı yendi de dost, gerçek Godzilla'yı yenemedi. Şimdi Godzilla'nın enerjisiyle oluşan Mechagodzilla kardeşimiz e, nedense Apex için pek bir başarı elde edemedi. Yani arkadaşlar demek istediğim e, yani minicik yerlerinde gözüktü. Minicik son sahnede de Kong'u yani Kong onu yendi yani. Demek istediğim filmin başında gördüğümüz o dost ve fragmandaki gördüğümüz o metamsı dostlarımın şey Mechagodzilla'ya işaretti. Ama niye? Niye ama niye? O Mechagodzilla ama niye arkadaşlar? İnsan bekleyin. Niye ama Mechagodzilla'yı ilk başta gösterdiler de sonrasında göstermediler. Şimdi bu konu hakkında da bir şey diyeceğim. Ee, biraz heyecan yapmak istiyorlar biliyorsunuz ki. Aa, benim bana öyle demişti. Dedi ki ben arkadaşlar şu parlayan Godzilla çiziminin üstünde bağlan Kong'u sanki Godzilla'yı yenmiş bağ olduğunu üzüldüm. Ama öyle değilmiş, başkaymış. Ve bunu da yayınlanan sahnelerden öğrendim. Ee, nasıl öğrendin diyorsanız siz sahnelerden öğrendim ve sızdırılan fragmanlardan. Ha bu da arkadaşlar kanalıma bu bir like atarsanız gerçekten sevinirim. Size bir şey daha demek istiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar hani o demirin olduğu yer vardı ya. O Kong'u nasıl oluyor götüren, nasıl bayılttılar arkadaşlar. Hepsi aslında filmlerde bize gösteriliyor. Aslında öyle pek gösterilmiyor işte.
Ufacık yerlerde gösteriliyor. Kong Kafatası Adası filminde arkadaşlar Kong'u bir şeyle bayıltmıştılar ama neyle olduğunu bilmiyorum. Ben e, işte bayılttıklarında acaba ateşten mi bayıldı dedim. Ve arkadaşlar e, e, dediğimde o çıkmadı. Yani ateşten değilmiş, farklı bir şeydenmiş ama o onu bilmiyorum. Spoiler vermeyeceğim şimdi filmlerle alakalı. Ve şunu demek istiyorum. Şimdi Godzilla bir Godzilla'nın ilk filminin ismi Godzilla bir diye andırmayın. Ee, aslında her film arkadaşlar e, bir V S filmi. Mesela arkadaşlar bu filmlerde birileriyle dönüş, dövüşüyorlar ya, V S filmi aslında. Ama yazmaları gerekmiyor. Mesela Kong Kafatası Adası. Onda da bir V S atıyorlar, dövüş atıyorlar. Ama o tarz filmlerde bu gerekiyor. Mesela Godzilla versus. Kong. O uygun. Bu arada arkadaşlar ben arkadaşlar Godzilla üç demek ki Godzilla dersin diyorum. Çünkü abi ya Godzilla kazanmadıysa ben de yokum dedim ya filmi izlerken. Bu arada Godzilla ikiyi niye beğenmediler ben onu bilemedim. Bak neden Monster versus mantığını daha çok seviyorum ben. Godzilla daha çok gösteriliyor. Ama Toho mantığını sevenler de e, e, Monster versus mantığını sevenler anlayamaz tabii. Çünkü eskiden e, Toho'nun filmlerini izliyorlar. Yani Toho'nun yaptığı işte Godzilla filmlerini. Bu filmlerde de hiç şey, çok sahnede göstermiyorlar. Bu arada arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Ee, do çakma Godzilla çıktı. Ama gerçekten güzel. Ama e, belki bana göre olabilir. E, çünkü arkadaşlar e, o filmi izledikten Godzilla ve King Kong versus. Godzilla filmini izledikten sonra Toho mantığını sevmeye başladım. Niye derseniz efektler biraz düzelse bir YouTube'da izler YouTube'da kısa sahnelerini izlerken berbat göster. Tabii alışmadığımız için. Ama eskilerde göre bu mantık güzel oluyor yani.
Ve arkadaşlar e, Dosyada biliyorsunuz ki yani büyük bir savaş açtı yani Diri olayla. Ve arkadaşlar Diri olayının kafalarından birisi arkadaşlar dışarıda, birisi de do, Mecha Godzilla'nın içerisinde diye bir teorim var. Ki yoksa onu nasıl kontrol edecekler? Dost Mecha Godzilla kafasını nasıl kontrol edecek? Demek istediğim arkadaşlar yani iki tane kafatasını almışlar. Ben bir tanesini şunun ve bunun olduğunu düşünüyorum. Ama öbürü yani üçünü birleştirirsem Mecha King Diriol'la deri derebilir mi? Bence de bir film evreni deri derirse gerçekten sevinirim. Bu arada To'daki o ölüm hayır, çek filmleri de ama şu arkadaşlar e, şu, e, dağların için dağ dağ titanı arka, yani arkadaşlar birinin e, kendisi bir dağ olan bir titan var ya dosyada iki daha. O Toho'da var mı bilmiyorum işte. Mesela mesela neydi o ya? Hani böyle dosyada iki de binaları yıkarken dönüyordu ya. Böyle filin önünde böyle e, beyaz şeyler olur ya. Onların olduğu bir şey işte. O e, mesela arkadaşlar şeyden Toho'nun mu bilmiyorum. Mesela Skull Krallılar ve arkadaşlar Mutolar. Mutolar arkadaşlar siz şeyde arkadaşlar Daiden'e şeyde arkadaşlar Mutolar şu e, Daiden'e benzemiyor mu? Bence benziyor ama Skull Krallı'nı anlayamadım. Tamam Ahtapot falan filan tamam Toho'dan derdi ama Skull Krallığı kimden derdi? Yani arkadaşlar Skull Krallığı kendileri de yapmış olabilirler. Ama bunu e, kendileri açıklar belki. Bu arada arkadaşlar e, videonun sonuna geldik. Şimdi görüşmek üzere yani. Arkadaşlar demek istediğim Toho mantığını seven ya da man, ya da ya her mantığı sevenler bizim yanımızda demektir.
Bu arada dosyalar şöyle bir... Ne oluyor lan? Nedense böyle bir sayfaya deyince hep bir şey oluyor yani. Büyüt. Heh. Dosyalar bu arada arkadaşlar böyle bir füdürlü çıktı. Kendisi fotoğraftayken sanki şey de yapılmış gibi gözüküyor ama öyle değil. Fotoğrafın ayarlarıyla diye bir şey. Ama güzel değil mi? Bu arada bundan sonra e, e, sizce de e, şu alttaki mobizen işaretimi bu yapayım mı? Bence düz olabilir. Bak ben bunu deneyeyim. Hatta kaydedebileyim. Hatta dur fotoğrafı çekeyim. Şimdiden çekeyim fotoğrafı. Şuradan oğlum Mobizen sağ olsun vallahi fotoğraf bile çekebiliyorsun yani. Mobizen sağ olsun. Neyse arkadaşlar, bu arada videoyu bitirmeden önce birkaç bir şey anlatayım. Ee, e, bu akşam e, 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 Little versus bana bir çekeceğiz ama şu yemek sepetindeki bana bir çekeceğiz. E, meğersem yemek sepetinde olan bir şeymiş bana bir arkadaşlar. Ben onu bilemedim yani. E, üstten yani bulamadım. A yüz bir kapı diye buldum. Ama sorun değil yani, alışırım ben buna. Ee, artık böyle arkadaşlar uygulamalarını V S'sini atacağım. Yeni bir seri çıkardım yani. Bu arada yan kanalımdaki komik montaj serisini izlemeyenler için e, e, izleyin lütfen. Yani çok komik. Kendim seslendirme yaptım bu arada o komik montajlarda falan filan. O seslendirmelerimi de aslında yeni bir kanal açacaktım ama açamadım. Ee, ama açacağım. Yani kendi emalimden açacağım. Ee, e, bu arada bu ha bu füdüllerin ismini Funko'ydu. Arkadaşlar bu füdüller arkadaşlar sizde varsa yorumlara yazın. Öyleyse bu füdül Funko füdüllerinden birkaç TikTok çekeceğim. Ve arkadaşlar e, e, altına sistem denenler yazacağım. Sistem denen e, Funko füdülleri TikTok'ları yazacağım. Bu arada e, yok TikTok çekeceğim birkaç tane dedim.
TikTok çep, e, tepkisi çekeceğim. Bu arada TikTok'ta hani Funko figürlerinin içinden bir şeyler çıkıyor. Minik Sünger Bob çıkıyor falan filan diyorlar ya. Onu da ben param olunca denemek istiyorum. Ama gerçekten o ne ya? Düşünsenize, Sünger Bob'un içinden Sünger Bob. Mantık nasıl ya? Mantık yani biraz... Hayır, mantık aslında bak. Mantık aslında düşsel. Ama neyse, hadi arkadaşlar düşmüyorsa hoşçakalın, bye bye. Dosyaların dosyalarını çizmeyi unutmuşlar lan. Dost bebeklerini çizmeyi unutmuşlar. Neyse dosyaları kapalı gibi olmuş. Hani uyur, hayatta uyur ya. Uyur desel olmuş dosyalarımız.